Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Yarışmacılarımın her biri zaten buraya gelirken muhteşem performanslar sergilediler. Göz doldurdular efendim. Burada da aynı şekilde yarıştılar. Şunu gösterdiler. Her biri bu işi tamamına erdirirdi. Öyle değil mi?
Evet.
Fakat Onur Bey de bileğinin hakkıyla kazandı.
Talihsizlik.
Ona bir kocaman alkış verelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sözlüğümüzü teslim edelim.
Teşekkür ederim. Süper.
Çok beklemeyeceksiniz, merak etmeyin. Hemen yarın tekrar bir araya geleceğiz. Ne için? Büyük final için.
iPhone.
Tur finali için. 5 haftadır bekleyen var. Bilenmiştir. Haberiniz olsun. Ama neyse ki çok tatlı arkadaşlarınız var. Onlar size enerji gönderecekler. Değil mi efendim? Siz de o enerjiyle yine kazanacaksınız.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Buyurun. Dünya tatlısı insanlardı. Çok da güzel yarıştılar. Çok keyifliyiz onları ağırlayabildiğimiz için ve yolumuza devam ediyoruz efendim. Yarın büyük final. Sonrasında yepyeni bir hafta başlayacak. Yepyeni bir tur başlayacak. Yepyeni yarışmacılarla onlardan birisi olabilirsiniz. Katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar da kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşçakalın.